Merhaba arkadaşlar, Orange Gaming'e hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni snapshot geldi. Snapshot'ın ne olduğunu bilmeyen varsa da Ceb, yani şu anda Minecraft'tan sorumlu olan kişi. Yeni update'ler gelmeden önce her hafta o update'ten özellikler içeren snapshot denilen işte ön sürümlerini veriyor. Yani çıkartıyor. İsteyen indirebiliyor ama otomatik olarak yüklenmiyor yani. Ben de yeni çıkan her update'i hani çıktığı gibi böyle şey yapmak yerine snapshot'ları incelemeye karar verdim. Çünkü mesela 1.3 update ile çok fazla şey geldi ve hani 40 dakikalık video koydum falan. Böyle daha rahat olacağını düşünüyorum. Her neyse, 12W32A <laughs> snapshot ile gelen şeyleri göstereceğim. Bu world'e girerek. Daha 1.3'ün, oh, neden çıktı? Evet. 1.3'ün çıkmasından çok az zaman geçti. Bir hafta geçti. Ha, haftalık geliyor zaten, normal yani. Ama bayağı bir yenilik eklendi. Onları göstereceğim. İlki villager'lar artık eğer çok fazla trade yaparsan sana böyle ucuzluk falan sağlıyorlar. Seviyorlar seni. Eğer onları döversen de daha kötü davranıyorlar. Bunlar niye bana böyle bakıyor? Her neyse, bu villager'la gösterelim. Mesela bir tane aldık. Çıktığımız zaman bir şey oldu mu? Evet. Hani normalde pembe de çıkıyordu. Gördüğünüz gibi bu kez yeşil böyle yıldızcıklar çıkmaya başladı. Of, oyun kastı. Seni far yapınca kasıyor. Neyse. Şimdi bakalım. Hala aynı. Ama ucuzluk yapamaz çünkü zaten bir da şeydi değil mi? Birden daha çok emerald isteyen bir şey bulmam lazım. Sen 4 emerald istiyorsun. Bir tane aldık. Yeşil yıldızlar çıktı. Evet, yeşil yıldızlar çıktı ve ikinci bir trade verdi bana. Ben demin ne yaptım emerald'larımı abi? Alalım tekrar. Of. Evet, tekrar aldım. Of, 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 of. Shift'e basarak yapmayın bu işi.
Biraz fazla oldu harbiden. Ne? Ha, bu da yeni şeyi gösteriyor. Eskiden de vardı bu. Çok fazla yaptığı zaman trade kayboluyor. Her neyse. Şunu da gösterelim. Bir tane aldık tekrar. Niye hepsi bana bakıyor? Sen değildin. Kaybettim herifi. Ha, mesela yapınca tekrar bu tekrar açıldı falan filan. Aynı şekilde mesela sen ne istiyordun? Sen ha 3 tane istiyorsun. Dövdük, böyle bulutlar çıkıyor. Hani kızgınlık şeyi falan filan gibi. Böyle yaptığımız zaman da mesela hiçbir şey olmadı galiba. Ha? Neyse, konuyu anladınız. Sonuçta villager'lar onlara nasıl davrandığınıza göre yaptıkları hani trade'leri değiştiriyorlar. Sonraki göstereceğim şey yeni gelen bir item. Blok. Command block diye. Bunu Creative'den bulamıyorsunuz. Şöyle command yazmanız gerekiyor işte. Give XSATCHELX 137 idi galiba. Evet, 137 böyle yazmanız gerekiyor. Yazdığınız zaman bu bloğu alıyorsunuz. Bunun özelliği sağ tıkladığımız zaman böyle bir command yazma yeri geliyor. Buradan da istediğimiz her türlü command yazabiliyoruz. Aynı zamanda bu tür şeyler ekleyebiliyoruz. Bunun şeyde @p yazarsak command'ın sonuna, komutun sonuna <clears throat> işte bu kübe en yakındaki kişiye etkiliyor sadece. R yazarsak rastgele bir kişiye etkiliyor serverlarda falan işte. A'ya basarsak herkese etkiliyor. Bunu göstermek için nasıl yapalım? Sonraki şeyde gösterebileceğimiz bir ortam olan gece yapalım. Time set night. Bunu böyle yaptıktan sonra bu bloğu redstone bağlıyoruz. Redstone çalıştırdığımız zaman da command etkinleştirilmiş oluyor. İstediğimiz zaman istediğimiz kadar kapatıp açabiliyoruz. Resetleniyor sürekli. Aynı command'ı yazmışız gibi oluyor. Sonraki göstereceğim şey de hazır gece olmuşken miscellaneous olması lazım. Evet, burada.
İlk olarak hazır villager'lar da buradayken hard'a da alalım ki göstereceğim iki şey var aslında. Böyle şurada gösterelim. Zombilerde, iskeletlerde ve zombi pigmenlerde artık rastgele olarak armor çıkabiliyor veya ellerinde item olabiliyor. Ve item olduğu zaman şunu kısalım. Saldırma efektleri görünüyor bize, saldırma efektleri. Ama şeyde olduğum için, kreatifde olduğum için garip şekilde saldırmıyor. Her neyse. Diğer göstereceğim şey içeride doğmuş abi. Evet, bunlar. Artık villager'lar zombiye dönüşebiliyor. Infect olabiliyor. Yani işte nasıl zombi hani normalde bulaşıcıdır yani ısırdığında diğer herkes zombi olur falan. Slime. Artık villager'lar da her zaman değil ama çoğu zaman şey oluyorlar. Zombiye dönüşüyorlar öldürüldükleri zaman ve onlar da diğerlerini avlamaya gidiyorlar. Bu ikisi iki zombi olayı bayağı güzel bir şey. Hani ne bileyim, en azından hani şey olayını ben çok sevdim. Villager'ların işte zombiye dönüşme olayını. Her neyse. Diğer common şeyi göstereceğim. Özelliği, yeniliği. Niye bunu yaptım ki? Ne yapacaktım? Ha, doğru. Yeni blok work in progress, yani henüz daha çalışma aşamasında bloğu. Bu bloğun özelliği de şöyle gösterelim. Normal koyduğun zaman böyle ışık falan veriyor. Tıkladığın zaman da böyle özellikler ve çalışması için ne yapman gerektiğini gösteriyor. Sarı olan bu bloğu temsil ediyor işte. İki tane yeşil şey, yani 4'e 4, 3'ün 3'ün üstüne şey koy diyor. Mesela böyle koyduğum zaman aktive oluyor ve epik bir şekilde gökyüzüne ışık gönderiyor. Sağ tıkladığımız zaman da böyle power'lar görünüyor. Haste ve speed. Mesela speed'i seçtiğimiz zaman ve buraya bunlardan herhangi birini koyduğumuz zaman hangisini koyduğunu kesinlikle fark etmiyor.
Done diyorsun ve sana bu gücü veriyor. Bu güç piramidin yanında olduğun sürece hani süre bitse bile kalmaya devam ediyor. Sürekli yenileniyor. Ama piramidin yanından ayrıldığın zaman süre azalmaya başlıyor ve yani ne kadar uzaklaştığına bağlı tabii ki. Azalmaya başlıyor ve bitiyor. Bu şey piramidin boyutu büyüdükçe artıyor bu işte alan limiti. Aynı zamanda ay, aktif olsun da. Bu iki yeni şey de var. Hani piramidin boyutunu büyüttükçe yeni şeyler ekleniyor. Buradan da mesela jump boost alalım. Ekstra zıplama veriyor bana mesela. Nedense vermedi şu an. Ha, şey vermedim çünkü. Evet. Ekstra zıplama oldu. Mesela iki blok zıplayabiliyorum şu an. Gayet güzel bir şey. Ha, yani neyse, bu sırada diğerini de denemiş olalım. Bu şeyler hani bayağı pahalı gibi çünkü survival modda yani bunları bıraktım. Şu kadar emerald'ı toplayabiliyorsam bile yani helal olsun harbiden. Emerald zaten hani Diamond'dan bile zor bulunduğu için bunları <laughs> yapmak kasar yani. Bu bloğun da işte crafting'i henüz daha yok ama gelecek yani. Craft olabiliyor bir şey olacak. Craft olabilen bir şey olacak. Her neyse, diğerlerini de deneyelim. Strength. Aynı zamanda bunu yaptığım için Regeneration da alabiliyorum. Yani ikisinden herhangi biri sanırım. Bunu yapınca ha, Strength de geldi. Hazır bunlar varken aslında bir tane daha en büyüğünü de yapalım. Çünkü bunu galiba yapmadım. Kaç yaptım şu an? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım. 2, 4, 6, 8, 10 mu? Yok, 9 yapmıştım orada. Şu an 11 galiba. 11 yapmayı deneyelim. Evet beyler, uzun geçen birkaç dakikadan sonra yapmayı başardım. <laughs> Bunu da deneyelim. Etkinleşsin. Gündüz oldu bu sırada yani, düşün ne kadar zaman geçti. İşte senle sen ol.
Falan. Sen de şöyle gel. Böylece ikisine de sahip olmuş oldum. Şöyle bir şey de var ki bunları hani çok sevdiğiniz bir world falan varsa denemeyin çünkü şey work in progress demesinin bir nedeni var. Hani mesela bazen böyle bir şey inşa ediyorsun, yapıyorsun. Oyun tamamen yok oluyor yani. World siliniyor falan filan. Hani <laughs> snapshot olduğu için hani daha bir sürü şey falan var, sorun falan var. Değil mi spawn? Slime. Ah, evet, kırdığın zaman da gidiyormuş. Öyle yani. Aynısını altın blokla da yapabiliyoruz bunun. Ama işte diğerleri olmuyor. Diamond falan olmuyor. Evet, sanırım göstereceğim. Evet, her şey buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.